Bakalım. Eminim pusula her zaman doğru yolu gösterecektir. Vay be! Ateşli lav. Dikkatlice. Evet, başardım. Merhaba köpek balıkları. Volkana baksana. Aa, evet, sanırım neredeyse geldim. Her zaman kocaman multido dağlarına yakından olmayı hayal ettim. Şuna bakın, burası ne kadar güzel. Betty'nin bu dağları fethettiğine dair bir iz bırakmalıyım. Dur, kim geliyor?
Çok yorgunum. Ay!
Ted, git buradan. Bunlar benim dağlarım.
Daha neler? Ben de bu zirveleri fethettim.
Yani iyi bir şekilde istemiyor musun?
Sen benimle kıyaslanamazsın. Sanırım bir sorunum var. Ben hiç çadır kurmadım ya. Bir şey anlamadım. Hadi ama. Ya çok aptalca bir şey. Ne yapacağım ben?
İzle ve öğren. Benden öğrenmen gereken çok şey var. Ted, bana kaybetmeye başladım bile.
Benden daha iyi olduğunu mu düşünüyorsun? Daha neler? Aksini kanıtlayacağım. Çok iyi. Hazır. Betty, yedin mi? Ay! Çok acıtıyor. Ay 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 ay. Kahretsin, neden bu kadar şanssızım? Çadırı da kırdım. Of, çadırı kurmak benlik değil. Noel ağacı evi tamamen işe yarayacak.
Ted, çok komiksin.
Komik bir şey yok. Aslında köknar dallarının kokusu sağlığa faydalıdır.
Bu yüzden uzanıp onları koklayacaksın.
Belki çadırlar benlik değildir ama benden başka kimse bu kadar çabuk ve havalı bir şekilde ateş yakamaz. Evet. Neredeyse mükemmel.
Evet Ted, yaban hayatı belli ki senin için değil.
Bana gülüyorsun, bu yüzden seninle marshmallow'u paylaşmayacağım. Ne kadar lezzetli.
Oh yeah. Bende her şey çok daha kolay. Kibritlerim var. Aa, hayır. Geriye sadece bir tanesi kaldı. Hadi beni hayal kırıklığına uğratma. Evet.
Hadi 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 hadi. Hayır. Bunu nasıl yapabildin? Ted bile başardı.
Haha, benim evim. Ay, evim, evim. Ateş, yardım edin. Yangını söndürün, acele edin.
Görünüşe göre sadece ben beceriksiz değilmişim.
Evi üçüncü kez yeniden inşa ediyorum. Neden bu kadar şanssızım? Of ya!
Ted, acılarına bakmak çok eğlenceli. Bu arada öğle yemeği vakti geldi. Lanet olsun, yemeğimi evde unuttum. Ama sorun değil. Ormanda da çok fazla yiyecek var. Ne kadar lezzetli meyveler bunlar. Ve mantarları da çok seviyorum. Tabii ki biraz yumurta da zarar vermez. Et olarak da balık olacak. İşte. Hop, yakaladım yakaladım. Bakın nasıl öğle yemeği yaptım. Nefis.
Vay canına. Ben de açım. Senin aksine yemeği yanımda getirdim. Ay, ama sanırım bitmiş. Of ya. Yine de ben de kendi yemeğimi yakalayabilirim. Balıkları çok severim. Kozalakların hiç lezzetli olmadığını tespit ettim. Ve kaktüsler de dikenli. Kertenkele de ettir. Gerçi çok korkutucu. Umarım arılar balları çaldığımı görmezler. Aa, evet. Sonunda ben de yiyebilirim. İyi ki sahipleri yok. Yoksa geldiler mi? Aa, gitmem gerek. Yardım edin. Betty, kurtar beni.
Bir kez daha ne kadar iyi olduğumdan emin oluyorum. Burada kim var? Neler oluyor? Burada neden bu kadar çok sinek var? Sivrisineklerde.
Orada neler oluyor?
Defolun gidin. Defolun. Beni rahat bırakın. Şimdi size göstereceğim. Bu sprey hepinizi öldürecek. Alın bakalım millet.
<laughs> Gördüğüm en komik şey bu. Neden bu pisliğe sivrisinekle savaşıyorsun? Çok daha etkili bir yol var. Kağıt. Bekle. İzle ve öğren. Artık kimse beni kesinlikle ısıramayacak.
Benden uzak dur canavar.
Yürümek biraz rahatsız edici ama yine de mutluyum. Harika. Çok eğlenceli. Ah! Ah, hayır. Yine evi yeniden dikmek gerekecek. Kalkmaya yardım edin. Lütfen. Betty, şimdi seni bıçaklayacağım. Al bakalım. Al sana.
Ted, işte yapsan iyi olur. Rahatsız etme. Şimdi hamak yapacağım. Bunun için sadece bir pişirme kağıdına ihtiyacım var. Önemli olan her şeyi kaliteli yapmak için acele etmemek. Hazır.
Vay canına.
Sonunda rahatça dinlenebilirim. Çok iyi.
Böyle bir şey yapamayacağımı mı düşünüyorsun? Kolay. Betty dinlenirken ben eğleneceğim. Bunun için sadece bir ipe ihtiyacım olacak. Orman cazibe merkezi neredeyse açılmaya hazır. Güzellik. Birkaç dokunuş ve hazır. Vay canına, ne kadar eğlenceli. Oley. Çok yorgunum. Neden hiçbir şey yapamıyorum? Bu ormandan bıktım. Belki yine de Betty'den yardım istemeliyim. Tamam ya. Bir şey yapamam yani. Betty. Betty. Hey. Hey. Duymuyor ya. Burada neler oluyor?
Ted, artık yerimiz yok. Çadırı kapat.
Görünüşe göre vahşi orman gerçekten benim için değil. Bu nasıl mümkün olabilir?
Multido'ya abone olun. O zaman kesinlikle aynı orijinal ve heyecan verici videoları kaçırmayacaksınız. Bizimle kal.